Tamam. Yani orası şey var.
İyi günler arkadaşlar.
Bakır e, şey var orada.
Hayırlı cumalar. Germencik'teyiz.
Ha, oralarda o.
Ee, burada Mehmet kardeşimiz var. Kendisi Cafer Efe'nin torunlarından.
Ha.
Buraya e, Yörük Ali Efe'nin mezarına doğru gidiyorduk.
Ara şey yapalım.
Ee, burada ora, orak yerlerimizden birisi. Kendisi e, Kamuran, e, Kamuran abimizin oğlu oluyor hem de.
Ne yazıyor?
E, abimizle görüşemedik.
No, lojistik yazıyor.
Kendisi başka yerdeymiş. Oğluyla şey yaptık. Şimdi Cafer Efe ile ilgili e, biraz bilgi alacağız.
Tamam lojistik. Tamam. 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 Tamam.
Buradaki e, anlatır mısın bize Cafer Efe ile ilgili?
Sen oraya bir saat sonra veya yarım saat sonra gelir misin?
Nasıl şehit edilmiş, nerede şey olmuş?
Dalyan Kavşağı'nda evet.
Onları
Ben o zaman şey yapalım. Ben şöyle kısaca özet geçeyim. Burada e, şu, şu tren yolu var. Germencik'in içinden geçen bir tren yolu var. Burada Yunan Aydın'a doğru ilerlerken Cafer Efe Cafer Efe burada onlara pusu atıyor.
Pusu atıyor değil mi trene?
Ee, daha önce de buradaki karakollara yoğun baskılar yaptığı için e, çok Yunan tarafından çok korkun, korkulan birisi olduğu için Efe'lerden kendi teşkilatıyla beraber, Efeleriyle, kızanlarıyla beraber buradaki İngiliz ve Yunanlardan ulaşan birliğe pusu atıyor. Pusu attığı yerde e, olduğu mev- mevkide şehit oluyor. Ve anlatılan olayda sanki dolu yağmış gibi mermi, burada incir ağaçları var. İncir yapraklarının hepsi yere dökülüyormuş yani. Dolu yağmış da yapraklar yere düşer. O kadar yoğun bir mermi e, yağdırmış. Çok, çok kalabalık bir gruba e, pusu atmışlar. Orada şehit olmuş. Hatta korkularından e, Cafer Efe'nin yaklaşamıyorlar ölüsüne bile. İşte başını ve kolunu kestikten sonra öldü demişler. O kadar korkuyorlarmış yani. Kendisini Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Böyle bir Mehmet kardeşim kendini tanıt. Buradaki dernek olaylarını da kısaca anlatırsan ufak bir e, izleyenlerimize. Aynen. İlk ismin, evet.
İsmim Mehmet Güler.
Derneğinizin ismi bak
Şu anda Gertmat Efeler Derneği. Germencik Gertmat.
Germencik.
Evet.
Evet. Efeler Derneği.
Şehit Cafer Efeler Derneğimiz var.
Şehit Cafer Efe Derneği de var.
Germencik'te.
Evet.
Aynen yaşatmaya çalışıyoruz.
Aynen.
İşte böyle halk oyunu falan.
Aynen. Aynen. Biz de işte tanıştığımızda çok memnun olduk. Kendisine misafir olduk. Ee, bundan sonra tekrar aynen.